Evet, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle bütün Aksaraylılarla burada gençlerimizle, çocuklarımızla, kamu görevlileriyle, siviliyle, askeri bürokrasiyle, polisiyle, hulasa Aksaray'ın bütün çevreleriyle bu akşam burada bayramı hep birlikte kutluyoruz. Milli birlik ve beraberlik adına gerçekten muhteşem bir heyecan içerisindeyiz. Biliyoruz ki on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Samsun'da milli birlik ve beraberlik adına, özgürlük adına, Türkiye Cumhuriyeti'nin özgürlüğü adına bir mücadele başlanış startını vermişti. Bu ruhu bütün gençlik, gençliğimize, vatandaşlarımıza yaygınlaştırma adına e, bu milli bayramımızı her yerde hep birlikte gerçekleştirmenin heyecanını e, yaşatıyoruz. Evet, şehitlerimize aslında gazilerimize verebileceğimiz en güzel bizim görevimizin icabı bu görüntüdür. Bu görüntünün heyecanını bütün Aksaray'da, bütün ülkemizde hep birlikte yaşamak ve yaşatmak gerçekten şehitlerimize verebileceğimiz en büyük hediyedir. Bu birliğimiz ve beraberliğimiz Allah'ın izniyle şehitlerimizin en büyük heyecanı olacaktır bizlerin adına.
Bütün mekanları cennet olsun şehitlerimizin. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları mekanları cennet olsun. Gazilerimizden rahmetli olanlara rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Hayatta olanlara sağlık ve afiyet diliyorum ve kendilerine hayırlı, güzel bir ömür diliyorum. Bu gençliğin heyecanını yüreğimizde hissediyoruz. Hep birlikte burada üç kilometrelik bir mesafede on beş Temmuz meydanına birlikte yürüdük. Bu alan da aslında çok anlamlı. on beş Temmuzların bir daha yaşamaması adına, buna birilerinin tevessül etmemesi adına, cesaret almaması adına aslında bu birlik ve beraberlik gençliğimizin nezdinde, ruhunda bu heyecanı yaşatmak en büyük bir anlam ifade ediyor. Ben bütün Aksaraylılara teşekkür ediyorum. Bütün gençlerimize teşekkür ediyorum. Bütün çocuklarımıza teşekkür ederim. Bu milli bayramlarımızda birlik ve beraberlik çok daha anlam ifade ediyor. Özellikle son yıllarda ülkemizin birlik, birlik, birlik beraberliğe çok ihtiyacı var. Bunu bu akşam da hissettik ve hissettirdik. Ben gerçekten şehrin valisi olarak çok büyük bir heyecan hissediyorum. Bütün herkese çok teşekkür ederim. E, nice güzel bayramlar diliyorum. Bütün Aksaraylarımızın ve vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.